Son olarak da tatlı, tatlıyı da serbest bırakıyoruz.
Of! Ben tatlı yapacağım.
Tatlıyı zaten serbest bırakacağız. Kanal onun. İstersen bırakma tatlıyı serbest.
Gel. O.
Asker trollemem kanka. Bende de böyle bir
şey. Ne yaptın lan? Saniyede ne yaptın?
Asker trollemem kanka. Askerler candır yani.
Hacı ne yaptın lan?
Hacı bir şey yapmadım ki.
Sen yarı. Aman tanrım. Ya.
Dayı trollenme bak.
O şimdi asker canı neler ister. Uykuda Mevla.
Oğuzhan bu şarkıları yazarken nereden ilham alıyor? Nereden demedim. Nereden ilham alıyor?
Hepsi yaptıklarının farkında. Ve şimdi sizlerden özür dileyecekler.
Ne demiş ünlü düşünür Adanalı Sofokles? Yaptıklarımdan pişman değilim, aklım hala yapamadıklarımda ha.
Hiç arkandan sinsice kuyunu kazan birini o kuyuya gömdün.
Yani ben gömmedim, hayat gömdü gözümün önünde.
Ya.
Evet. Adalet hak yerini buldu. Ben neredeyim, onlar nerede?
Bana Ferrari alsana baba.
Alırım oğlum, onu da alırım.
Ya ama baba.
Mesela babanız ne iş yapar?
Sütçü. İki ineği var. Günde otuz litre süt alıyor, yüz litre satıyor.
Anlamadım. otuz üretiyor, yüz satıyor. Nasıl oluyor?
Su kesilmezse bal gibi oluyor.
Ses egzersizi vereyim sana. Ses egzersizi.
Olur. Anlamadım. Güzelim kız siktir git diyemedi, siyah dedi.
Bu aşkı ikiye bölsek sana eyvah, bana eyvallah düşer.
Hocanın e-okul şifresini biliyorum. Güzel kızların notlarını düzeltiyorum.
Bu, bu var ya.
Karşılığını da alıyorum. Oha.
En iyisi siz bir hayvan taklidi yapın da ben meydanda sizi göreyim.
Tamam yapayım.
Kestik.
Sabah Tümer için Giresun'daki tüm fındık bahçelerini satsam benimle evlenir mi demiş.
Aa, kaç dönüm?
Evet. Namaz kılarken sesli bir şekilde annem Allahu Ekber diyorsa, sesli bir şekilde diyorsa bu ocaktaki yemeğe bak demektir.
Sevgilimi çok seviyorum, ona çok güveniyorum ama sürekli kavga edesim geliyor. Durduk yere kavga falan ediyoruz. Kaosu çok seviyorum.
Evlenip de eve birazcık geç gittin mi annen oğlum dışarıda acaba ne yedi diye düşünür. Karın da bu geç geldi acaba dışarıda ne bok yedi diye düşünür. Arada fark var yani.
Antalya'dan benim için mi geldiniz?
Evet.
Ya yerim sizi ya. Mevlüt'e ve Rabia'ya bir alkışlayalım. Sen niye kimseye alkışlamıyorsun? Hayırdır?
Ben mi? Alkışlıyorum.
Hayatım gördüm alkışlamadım. Bu kadar yalancı bir kız olamaz abi. Abi hiç kimseye alkışlamıyor. Bak herkes alkışlarken ona baktım böyle duruyordu. Sen niye alkışlamıyorsun? Hayırdır şey diyor. Alkışlıyor. Bu kadar aşırı yalancı. Kimle geldin sen yalancı?
Eşimle geldim.
Doğru mu? Eşi misin?
Selam.
Aleyküm selam.
Siz kendinize dışarı iltifat etseydiniz ne ederdiniz?
Çok güzel gülüyorsun, sebep olabilir miyim?
Vay. Kendini ayarladı, farkında mısınız? <laughs> Yemin ediyorum benim diyen zampara onu böyle ayarlayamaz yani.
Biz adam harcamasını iyi biliriz. Yeter ki senin gibi bozuk olsun. Gölgene de yazıklar olsun. Seni adam sanmış ki peşine takılmış. Bak bu sözün küpü olsun. Laf soktum kapak olsun. Tipin yok ki şeklin olsun. Hadi canım yolun açık olsun. Ne
Senin yemeğin adı yok mu?
Şefim adı vardı ama unuttum.
Şoktayım yani.
Vallahi şefim ben de A yüz bir'de.
İspanyolca değil mi çok?
Muy bien.
İyi dedi.
Sen konuşabiliyor musun Acun?
Poquito. Biz yani Dominik'te e, yaklaşık bin tane Dominikli, Arjantinli ile birlikte olduğumuz için e, ben derdimi anlatabiliyorum artık. Onlar da beni anlıyorlar ya da anlıyormuş gibi yapıyorlar.
Ama senin de derdin yok işte.
Evlenirken bir kere evet diyorsun, dünya kararı şey, hayatın değişiyor. Medeni hali değişiveriyor mesela.
Bu et kaç saatte fırında kaldı?
İki buçuk saat.
İki buçuk saat bunu attınız fırında. Ne yaptınız? Sedamlı kahve mi içtiniz?
Ne yapacaktım? Ben de fırına beraber mi gireceğim?
Yeni sınıf arkadaşınız Temmuz.
Temmuz mu? Bu ne biçim isim lan? Temmuz diye isim mi olur? Ben de Perşembe.
Komutanım geçmiş olsun. İyi olduğunuzu duyduk. Üzüldük vallahi. Kötü olmuş.
Ne güzel az daha şehit oluyormuşsunuz ya.
Ulan söyleyin bakayım. İki kere iki kaç ediyor he?
Valla ben bir şey etmiyorum.
Abi adın ne?
İbrahim.
Ne zamandır evlisiniz?
Bir sene olacak ama on yıldır beraberiz.
Onunla tanıştıktan sonra saçlarım döküldü. dokuz senedir beraberiz.
Zor mudur?
Çok inatçı, çok kıskanç.
Kıskançlığından veya inadından bir örnek ver.
Ya mesela daha önce sevgiliydik. Markete gittim markete.
Sus karışma. Evet.
Bir tane kasiyer vardı. Light yoğurt istiyorum. Onu sordum. Üç gün benimle konuşmadı.
Psikopat mısın sen?
Şşş. Gel lan buraya gel. Gel gel çömel. Neciyiz lan biz burada?
Dilenciyiz.
Polise niye para vermiyorsun lan? He? Çıkar çabuk. Dilenci görüyorsun da niye para vermiyorsun lan? He? Yürü hele.
Ya senin kız arkadaşın falan var mı?
Senin var mı erkek arkadaşın?
Aa, Artık yok yok.
Nerede yaptın? Hey, çevir onu çevir.
Senin videon var.
Peşimden koşan çok diye sevinme. İktisat der ki fiyat düşünce talep artar.
Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Evet.
Hangi duayı okuyorsun?
Yemek duasını.
Bize de okur musun?
Okurum.
Hadi oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İttina sıratel lezine enemte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe illahu. Bu kadar.
Salladığın gibi geldi.
Hayır.
Anne ben kendim yıkansam. Sen iyi yıkanamıyorsun. Geç.
Anne ne yapıyorsun? Kardeşini yıkıyorum oğlum.
Anne yıkıyor musun? Derisini mi yüzüyorsun çocuğun?
Dil oluyor, kızlar beni görünce deli oluyor. Akıllarını baştan alıyorum.
O kızların aklına sıçayım.
Ne iş yapıyorsun sen?
Araba markanın reklam bölümünde asistanlık yapıyorum.
Hangi araba markası?
Söyleyebiliyor muyum?
Söyleyebilirsin çünkü yayınlamıyoruz.
Hep öyle diyorsun zaten.
Marka yayınlamıyorum. Bak karıştırıyorsun. Şuradaki dövmelerde iğneyi fazla mı soktun? İğne. Siktir et ya. Bu hep böyle mi ağlıyor mu evde?
Evet. Beni çok üzüyorlar. Ben de üzülünce çok üzülüyorum.
Peki erkek arkadaşlarına da ağlıyor musun böyle ikide bir?
Erkek arkadaşım yok.
Ağlanacak bir sebep daha.
Makarna da yemeyeceksiniz.
Yemek yemeyeyim mi?
Pilav da yemeyeceksiniz, bulgur da yemeyeceksiniz, siyez bulguru da yemeyeceksiniz.
Aç mı kalayım ben?
Arpa da yemeyeceksiniz, çavdar da yemeyeceksiniz, yulaf da yemeyeceksiniz, pirinç de yemeyeceksiniz. Mısır da yemeyeceksiniz, patates de yemeyeceksiniz.
Bak bu seni çeneni, gözünü, dişini, ağzını kırır.
Emine teyzeciğim, eşinle nasıl tanıştın?
Hiç oraları karıştırmayalım.
Peki eşinde en çok beğendiğin yönler nelerdir?
Hiçbiri.
Bir şey vardır ya beğendiğin.
Baştan aşağı sıfır.
Adın ne?
Defne.
Tam zengin ismi. Hangi üniversite?
Bilkent.
Yüzde sıfır burslu okudun değil mi?
Yüzde sıfır burslu okuyordum. Sonra ama yüksek lisans yaptım. Yüzde elli burs aldım.
Wow. Şu an ne iş yapıyorsun?
Avrupa Birliği uzmanıyım.
Ne demek o?
Avrupa Birliği'ne giriş sürecinde Türkiye'nin yaptığımız müzakerelerle ilgili bir uzmanlık veriyorum çalıştığım kurumda.
Çok zorlanmıyorsun diye düşünüyorum çünkü almıyorlar. Kimle geldin buraya?
Serkan.
Eşin.
Yok, arkadaşım işten.
Avrupa Birliği'nde mi çalışıyorsun sen de? Oğlum Avrupa Birliği böyle bir şey mi lan?